Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Berk var. Artık bizim ekip oldu şu an Berk. Gel. Hadi.
Evet ben varım.
Evet şimdi efendim.
<laughs> Gel gidelim.
Yakında o da kanal açar, ben biliyorum. <laughs> Hep böyle oluyor ya.
<laughs>
Şimdi bugün birazcık loot akanzi yolda.
Zaten düşünüyordum.
Öyle bir şey düşünüyor musun? Aç.
Evet.
Aç. Ama ne kanal olacak?
Ama çok zor. Ben üşengeç bir insanım.
Evet. Video yüklemeyi bırakır falan. Şimdi bunları ye. Hiçbir şey ziyan etme. İç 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 iç.
Acaba video yükler miyim ki?
<laughs> Neyse o zaman düşünürüz.
Ay, ben bir YouTube hesabı açayım da, YouTube hesabı açayım da kanal açarım.
Aynen. <laughs> Kaç yıldır YouTube'sın, YouTube'dasın söyle. Sonra ka- kaç yıldır YouTube hesabın yok onu söyle.
Tam üç dört bir şey, öyle bir şey.
üç dört bir şey. <laughs> üç dört gün.
<laughs>
<laughs> Dur devam et. Lay lay tırı lay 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 lay. Gençler bu video çok uzun olmayacak. Bu arada fark ettiyseniz asıl şeyi söylemeyi unuttum. Burası farklı bir server. Ee, zaten aşağıda I P tabire geçip geç, gelip geçiyor. Oynadı nokta com'un oha üç kişi var. Sana bak.
Aa, onlar olabilir. Ya kaçalım.
Onlar zaten. Ee, oynadı nokta com'un ilk serverı gençler.
Oyunuz nokta com'un aynı modlu server'ı.
Gelebilirsiniz. Ben rastgele alırız biz bunları. Hunharca shotgun'ım var. Gel.
Alır mıyız? Vuruyorum.
Vur vur vur.
Yetişmedi herhalde.
Vurdum. Bir tanesi indi galiba. Hayır geliyor.
Ölme. Abi bir, bir, kaç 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 bir geliyor. O kaç.
Geliyor mu şu an peşimde mi?
Birine vurdum.
Vallahi sıkarım de. Bu sen misin? Birini indirdim.
Yok o ben değilim. Ah, biri vurdu bana. Bandaj yapacağım.
Ta tamam yap sen, geliyor.
Tanıyorum. Şeydeyim ben.
Evet bir tanesi öldü.
Otobüs durağı.
Bak bir kaçırdım. Ha bok.
Canın kaç?
Aa!
Bandaj yap istersen.
Az canı var.
Ah.
Ah kaçtı. Ha şu an pok yedim.
Ben ben yerdeyim.
Ah shit.
<laughs> Ölmeyelim. O, o painting gidecek bak. Onun için ölme.
Aha bir tanesi öldü. Bir tanesi daha öldü.
Beni kaldırsan hemen. Eyvah hemen kaldır.
Kaldıracağım dur.
Gele gele ses duydum.
Ah bir tanesini daha vurdum. Oğlum.
İki kişi mi? Aa.
<laughs> Öldürdü mü seni?
Aa, ben onu sen sandım. Ben öldüm. Oğuzhan öldürmüş. Geldi baltayla vurdu.
Hunharca geliyor. Bari silah mermisini bitireyim lan.
Ölmedin değil mi?
Hayır dayanıyorum da mer- canım azalıyor. Anlamadılar hala azaldığını. Hunharca koşuyorum lan.
Canımı alabilir
Bandaj. Hunharca koş. Bandaj bas. Vallahi anlamadılar. Müthiş. Oh.
mi? Hemen iniyorum ben yola.
Biraz daha basma.
Yani yardım edeyim, evden gel
Al gel. Benim üç mermim kalmış.
Dört kişiler miydi onlar?
A- anlamadım ki bir anda ürediler. Ben üç kişiye saldırdım.
Mümtaz ve Emre.
Shit guys.
Benim demiyor.
Bir tanesini indirmek üzereyim. Aha küfrediyor. <laughs> Siktir lan dedi. Vuramadım mı lan?
Nerede?
<laughs> Neyse tekrar etmek istemiyorum. Hunharca kaçıyor.
Tamam o zaman kötü bir şey.
Ya hocam sen kimsin oku tutturuyorsun?
Git itemleri al oğlum, benimle işin yok.
Ölmedin değil mi?
Hayır öleceğim ama.
Kaç sen? Ben koşuyorum şu an. Ben geldim o öldüğüm yere.
İndirdim. Gel oraya devam et. O duraktakileri al itemleri. Hepsini indirdim çünkü.
Aa öldü mü hepsi? Helal olsun.
Hello guys. How are you?
<laughs> Helal oluyor.
No, nah. You are
Hocam, hocam Allah rahmet eylesin. Dış.
O bana sıkma. Ha, tamam.
Yok yok ilerideyim oğlum ben. Göreceksin. Oo, hiçbir şey yokmuş.
O ben toplayayım her şeyi. beş bin beş beş tane pompalı mermi çıktı, beş bin taş çıktı.
Al al al.
iki bin odun.
Abi çok onlar. Bakın işte bu ya, işte bu. Fazla kişi.
<laughs> İşte adam pro.
Hı. Abi çok pis indirdim de hunharca mermi harcadık. Değdi mi? Zannetmiyorum.
Belki.
Ve böyle ucundan belki değmiştir. Üstümdeki oku alabiliyor muyum?
Aynen yani belki.
Geliyor mu şu an yanına?
Ya, sensin değil mi? Yani sen ses.
Aynen. Orada bana şey diyor, küfür ediyordu. İleri doğru koşuyordu. Git itemleri al. Ben, benle niye uğraşıyorsun dedi. Oo, oha. Bak gel. Al şu kalanları, ben alamıyorum şu an.
Al.
Na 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 na. Tamam. Şey şu ikisini al. Tamam. Alamıyorum bazı şeyleri, sen alsana.
Gel, gel, gel sana şunu atayım.
İtemleri al. Gelecekler hissediyorum çünkü.
Al. Gel sen şu kaskı al. Ona gelecek hemen kaçalım.
Mermi varsa al bu arada. Alamıyorum lan. Aa shit. Dur şunu dol.
Kask ver burada.
Ah biri ok sıktı.
Aa biri vurdu sana.
Aa uzaktan sıkıyor gördüm.
Ben sıkmam. Gördüm.
Bir canım var. Ölmek üzere. Öldüm.
Sen bandaj yap, bandaj yap.
Kaldır beni. Öldüm. Üstümde çok item var.
Kaldı ben.
Oha böyle kaldırma efekti yok.
Bandajlıyorum seni.
Bandaj çok geliyor. Ben silahı doldurayım.
Sen kendini bandaj. Üstündeki oku da çıkarayım.
Bir zahmet.
<laughs> Bandajladın mı seni?
Evet. Şunu al. Kaç kaç kaç. Hadi run. Yürü. Şu taraftan sıktı da. Onların evleri burası aslında biliyor musun?
Sağdan
İkisi, hepsine daldık.
sıktı. Ay on ses mi ses mi duydum sanki?
Evleri boş mudur acaba? Oha.
O metal. Bulsak şu şeyi. Aa dolap da var. Remove'layalım mı?
Remove'la. Ben kapıda shotgun'a ilk gireni indiririm.
Metal. Bak ama şey zemini remove'lama.
Hı?
Tamam, tam zemini remove'lama.
Tamam.
Ben
Hadi. Yalnız bak ben hiç action beklemiyordum ilk videodan.
Hem de direkt açtım. Nasıl mı diyorduk?
Şey, şu masayı alabiliyorsan alsana.
Remove yazdım.
Sonra elin boşken sağ klik mi sol klik mi yap, gelmesi lazım.
Bir sen denesene, ben yapamadım.
Dur. Sen etrafa bak, ne olur ne olmaz. Remove dedim. Ee, slot kaç? altı mı yedi mi?
İyi metal çıkar yani.
altı herhalde. Bunu remove'layamazsın diyor. What the fuck?
Aynen ben de dolaba al.
Alınmıyor ki.
Gel shotgun mermisi vereyim sana.
Ver. Sende shotgun var değil mi?
Adamdan çıktı.
Sen şunu... Tamam. Arkaya gitti. Heh. Hadi gel gidelim ya, salla, ev boş.
Ben okta proyum yani sonuçta. Kullanırım.
Hadi gel.
Ekranın ortasında nokta var.
<laughs> Şöyle bir eve gidip eşyaları şey yapalım.
<laughs>
Ee, dokuz bin taşım var.
Aynen
beş bin odunum var. Bir de ocak mocak. Saçma sapan bir sürü şey var.
bayağı biliyor musun evin yönünü? Sağda.
Hı?
En azından böyle hatırlıyorum. Ev sağda olması lazım.
Niye? Yol tarafında işte.
Evet, o taraftan geldik ki.
Bir dakika, yol nerede? What?
Yol aşağıda bak şu tarafta.
Ha, yol takip edelim, varırız.
Aynen bak geldik eve.
Oha, bu sefer direkt bulduk. Bak bu. Aa, şurada biri var.
Adam var, adam var. Dur.
Hello. Hello. Bir dakika, sen bizden misin? Şşt, John, şşt, ses ver.
Kim? Relax, relax.
Ha, korktum bak.
Relax yalnız.
Relax, chat'e bir şey yaz bizi gördün mü?
Hıyar.
Sıkarız bak ha. dört kişi öldürdüm. Aa.
Arka hıyar.
<laughs> Dur bir dakika. Bizim ev.
Kim?
Ha, şurada.
Ha bu da hıyarmış, tamam.
Kolum monkey bir tane şey. Hım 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 hım.
Gel biz hemen eve gidelim.
Şu an evdeyim ben.
<laughs> Ben, ben seni relax sandım ya. Onlar kurmuş evini. Onu da ondan yetki aldım. <laughs> Kaç.
Dur şimdi hocam. Hunharca şeyimiz var. Tümü. otuz üç bin odun, yirmi bir bin taş var. Ee, yine tümü yap. Tamam.
O dur bende de var biraz.
Okey. Bu ne? Buna da tümü de.
Nerede odun ve taşlar?
Hepsine tümü diyorum, belki de şeyden en soldakinde galiba.
Orada mı?
O dört bin demir falan oldu.
Aynen.
Yavaş. Aslında demirleri pişirmeye başlasana.
O otuz beş bin taş, yirmi altı bin, yirmi altı bin taş oldu. bin üç yüz demir var üzerimde benim.
Tamam. Bir de orada dört bin beş bin.
O beş bin beş yüz demir var. Bunlar demir. Durumumuz bayağı iyi şu an. Bir ok at.
Aynen, bayağı iyi. Yani dışarıda. Beyler oksizden mi geldi? Alo, oksizden mi? Dur şu kapan kapansın açıkça. Şşt.
Adamlar şimdi peşimize düştü.
Kim geldi?
Benden geldi.
Ha. Okey okey. Dur, sesin az geliyor, bağır biraz. Şimdi kaç dakika olmuş hemen videomuzu bir bakalım.
Aynen o ses bana da
dokuz dakika olmuş da. Oo. Bayağı action.
biraz aksaya bayağı action oldu.
dokuz dakika.
Evet gelsene dışarı.
Dışarıda mısın sen? Bekle.
Hı hı.
Şunları pişireyim hemen. Ateşe bırakayım.
Ara kapıdayım, güvenlikli yer. Hmm, sonra yavaş yavaş kule çıkarız falan, o kadar. O, burası o kadar kalsın. Nasıl olsa yeterince büyük bence içerisi.
Aynen. Bence baya büyük ya. Çok gerek yok.
Ah. Evet.
Gel.
Nerere, arara. O tip ne lan? Bak tipini değiştirmiş.
<laughs>
Gel yine o yol, yolu takip edelim hunharca.
Aynen gidelim.
Keşke içeri setom çekseydim ya. Onlar doldururdu.
otuz bir bandajım var, birini sana basayım.
Bir dakika. Şu an hunharca Steam'den mesajlar geliyor.
<laughs>
Düş.
Ama bizimkiler de geliyor bak, sıkma. Arkadalar.
Okey. Ha şimdi biz dört kişiyiz. <laughs> Klan alım var mı? Nerere. Bu arada tekrardan hatırlatayım. Oynadı nokta com e, aramak için oynadı yazın, e, ilk server'ı.
Abi klan açalım mı?
Söyleyeyim gençler.
Oyna D. Bu arada i ile yazın. Yani, e, öyle çık.
Bir dakika. Sen şu etrafta şey var mı baksana mı? Kutu.
Ne var mı? Ama
E, varil. Ya da ileridekilere bakalım.
vardı, yoktur büyük ihtimal ya. Adamlar vardı ya, ileride vardı.
Olabilir. Nerere? Artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok action yaşadık. Bak dokuz dakikada cümle kalmadı ağzımda.
İlk dakikadan yaşadık.
Aynen.
Aa çöp. Gel çöp karıştıralım.
Aa, <laughs> Aa mermi şey geliyor. Gel gel, biri odun kırıyor.
Ok mu?
Hayır hayır. Eminim. Biri taş kırıyor burada.
Bandıra.
Aa tepede tepede tepede.
Oyun sesi çok açık değil ki. Aa tepede. Çünkü ok sesi
Aa yanlışlıkla şey fırlattım. Burada burada tepede. Vurun onu.
gördüm.
Shit.
O headshot attım. Öldü mü?
O ses senden mi geldi? Bak izle.
Yani ona, ona headshot attım benden.
Ah shit. Aa arkamızda biri sıkıyor.
Aa bana vurdu. Arkadan mı sıkıyor?
Hoca.
Nerede?
Oğlum kim bu, bu mu?
Javelinli mi?
Tu Tuzlu yer o.
Bu kim? Hı- Hıyar.
Abi biz...
O bizden. Adam javelin fırlatıyor.
Lafı çevirme. Oğlum chatte kavga var.
Onu tek yiyecek bu.
Biri tek yedi. Ah. Dur.
Onu kaldır kaldırabilir.
Aa, loot yapıyorum yanlışlıkla heriften.
Abi vurdu bana. Gel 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 kaç.
Bu sen misin? Pistol senin mi? Anlamadım şu an.
Ben şeyin arkasındayım şu an.
Oğlum burada da biri var. Ha, bu sen misin? Tamam. Ya buradan vururduk onu oğlum biz.
Dur ben, ben,
Niye vuramadık ki ya?
ben bir tane headshot attım, canı çok az oldu. Abi şu an, ben şu an burada beş kişi falan var.
Gel abi <laughs> gel gel. Adam hunharca biri sıkıyor yalnız bak, meri mermiyle sıkıyor.
Ah Relox öldüm ya, Relox kaldı.
Eminim.
Aynen fark ettim. Hatta şey revolver sesi duydum ben.
İndi. İndi aşağı gel.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Evet, Relox kaldırdım. Fedakarlık olsa gerek. Ben koşuyorum size.
Oğlum bir dakika, burada biri var, gel.
Oğlum çok kişi olduk ya işte. Anlayamadım kim kim.
Ha, burada bir Arap amca var.
Yalnız burada orada bizden fazla birisi vardı. Dikkat et.
Hayır üç. Aha H S yedim.
Aşağıda da biri var.
Şşt, Lox yardım.
Ölmedim.
Alo, üstümde silah var. Relax. S S gel.
Aa adam şey sniper'la sıkmış.
Ay ay ay. Abi sniper varmış. Yo, bolt.
IMAX Hostel
Oh fuck you ya. Yatağım var mıydı benim? Vardı ha.
var var.
Ne yapacağız? Onu mu alsak?
Abi bizim öldürdüğümüz adamlar bunlar. Neyse biz ganimeti aldık.
Aynen. Aynen aynen, onları boşalttık. Tek mermi vardı üstünde.
Aldık. Bayağı taş var üzerimiz. Banner.
Şimdi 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 şimdi. Bakıyorum bakıyorum. Bunu al. Ee, on beş tane parçacık varmış. Ee, bunu alma. Bir de balta al. Hadi birazcık daha loot yapalım, sonra evi genişletelim. Ya de- Hı?
Sol tarafa mı gitsek acaba?
Sen eve gelsene.
Yani sağa gidiyoruz ya.
Aynen ama diğer tarafta mı acaba? Aslında olabilir. Sen eve gel mi?
Geliyorum.
Yolu biliyorsun değil mi?
<laughs> Ne kadar iyi kalbi olduğumu biliyorsun.
Kesinlikle. Allah, telefonu da uzağa koyamıyorum. Mesaj geliyor. Allah'ım, videoda olduğumuzu unuttum. Lanet olsun. Neyse.
<laughs>
Dur ben yola çıkıyorum. Sen eve gelme, yola gel. Ha.
O kadar heyecanlı çek. Ben geldim eve şu an.
Eve mi geldin? Yola gel şimdi.
Yay yap, ben bir yay yapayım.
Tamam yap gel. Abi bir dakika, bana da ok ve yay geçsene. Chest'te olması lazım bir tane.
Var mı sende yay?
Aa. Ya da yapma ya, salla.
Yay var mı yapayım?
Loot yapmaya gidiyoruz. Sen korursun bizi. Erkek.
Ben loot'tan bulurum.
<laughs>
<laughs> Global yeteneklerimi kullanacağım.
En Oğlum millet niye düşerek ölüyor lan? Bak iki kişi düşerek öldü. Az burada yol bitiyor galiba.
Belki aşağı...
Yo, devam ediyormuş, tamam. Bekliyorum seni yolda.
Ha, o da.
Lay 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 lay. Hard World güzel de ne bileyim böyle odunları ağaçtan değil de yerden falan topluyorsun ya. O birazcık hoşuma gitmedi.
Aynen onu ben çok beğenmedim. Grafiklerini de fazla beğenmedim.
Aynen.
Ama güzel oyun. Oynanış bakımından.
Hadi come lady. Ladies and gentlemen. Orada yakında bir çizgi film tarzı bir şey yapacağız. Çok havalı olacak. İzle ve gör.
İzlerim.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
<laughs> Geliyorum bir saniye.
Bak.
Şu an evden çıktım. Orta kapıdayım.
Artık şu evin üstünde yapsak. Gavat. Gavat <laughs> infection. Neyse. Chat, chat'i çok takmayacağım. Aslında chat'i kapatabiliriz değil mi? Ama şey.
Aynen sen kapa chat'i, ben bir şey olursa söylerim sana.
Ama o zaman da komut yazamam yani. O da var.
Aç.
Neyse Allah.
E, şey gibi bir şey var mı sadece basınca göstermek?
Aa, ben yok diye biliyorum.
Hani sadece enter'a basınca chat.
Dararara. Hadi atıyorum yakala.
Neredesin sen? Bu sen misin?
Aynen benim. Sana doğru bakıyorum. Başka kim olacak? otuz k taka tas tas.
İşte adam olsa öldürürdü şimdi.
otuz k taş takas olur. yirmi k odun satılır. Ticaret feci dönüyor. Şş, oğlum ya H S yesem?
<laughs> Yersin ki uzattım.
Nasıl yemezsin? Şşt diye ses çıktı.
Bak oku da aldı.
Alırım tabii oğlum.
Yay var mı?
Kaçırırım. Yok. Şeyle kılıç kalkan gibi fırlayacağım.
<laughs> Niye aldın?
Ne bileyim gördüm mü? Rust oynuyoruz. Ne görürsen toplayacaksın. Bu ne?
Aynen öyle.
Bu ne oğlum? Adam çok garip bir şey yapmış.
O, o adamlar mı yapmış bile? Ben bunu yapı sandım ha.
Inception. Oha iç içe. Çok saçma.
Oha Inception bilim.
Ve hepsini taştan yapmış.
Yani her yerde aynı yapmış.
Aynen. Kesin hunharca kapı yapacak.
Buraya aslında full kapı koyacaksın.
Aynen.
En ortasına da eşya koyacaksın. <laughs> Kimse yıkamaz.
Üf.
Ya işte tavandan girerler ki bir tane patlasar tavanı gider.
Vallahi. Kaybolurum ben orada. Nereye gidiyorsun? Arkadayım gel.
Ben kayboldum içeride. Burada kaybettim.
İçeri mi girdin?
Ben nereden çıktım ya? Ben içeride kayboldum. En son dışarı çıktım. Şu an neredeyim bilmiyorum.
Yo- yolun kenarına gelsene oğlum. Abi burada bir abi A- adam var.
Yol nerede ki? Ah birisi. Öldün mü?
Hayır da. Gel bak şurada, şu tarafta, arkanda şurada bak bak.
Abi sensin. İçeride
Burada. Arkalıyorum.
mi? Dur, o benim peşimde.
Ah.
Dur, nerede? Ö- öldürdün mü?
Ah öldü. Öldüm. Önünde. Bir tane geçirdim ama çok canı gitmemiştir I think'çi. Kolum mu koptu benim anlamıyorum ki.
Vurdum bir tane. Ah bir tane, bir tane daha vurdum da ölmedi ya.
Üh. Hayatımız kaydı. Ay bana da sıktı.
<laughs> Ciddi ciddi hayatımız kaydı.
Çok acımasızca. Çok çok.
Bu sefer çok action yalnız, fark ettin mi?
Ben de fark ettim daha ilk videodan. Neyse o zaman bu gençler bu videoyu bitirelim. Kaç? Oo, on sekiz dakika olmuş. Daha fazla için sağ aşağıdan video beğenmeyi, sol aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Rust serisi herhalde bayağı hunharca yüklediğimiz serilerden biridir. Ee, o yüzden ne yapıyorsunuz?
Aynen.
Yorum yapıyorsunuz, like atıyorsunuz. Bay bay de.
Bay bay. Görüşmek üzere.
on dakika sonra diye.